Değerli canlar, sevgili dostlar, Antalya Lara Pazarı'ndan cümle canlara selam olsun. Sizlere fiyatları göstermek istedim. Şu anki Antalya'daki pazardaki fiyatlar. Çoğu şeyin üzerinde fiyatları kaldırılmış. Çünkü halka pahalı geldiği için sormak zorunda kalıyorlar. Ama gerçekten de güzel sebzeler, meyveler. Bunlar da güzel zeytinlerimiz. Akdeniz'in zeytinleri, Ege'nin zeytinleri.
Diğer tepsi salı günü.
Meyveler, sebzeler gerçekten de çok güzel canlar. Burada fiyatlar görünüyor. Ama fiyatlar yazılmamış. Çünkü gerçekten de fiyatlar çok yüksek. Ama sebzelere, meyvelere diyecek bir şey yoktur. Gerçekten çok kaliteli ve taze, mevsimi. Sizlerin için çekmek istedim. Her şehirdeki fiyatlar farklı olabilir. Burada güzel bir mısır kaynatması. Burası da kuru yemişler, fiyatlar. Merhabalar. Sizler için gezelim görelim bir videosu çektim. Umarım memnun kalırsınız. Fiyatlar da bunlar. Fiyatlar da çok güzel. Sebzeler de, meyveler de, kuru yemişler de. Merhabalar. Buralarda baharatlar, tatlılar, kurutulmuş. Kolay gelsin. Durum böyle arkadaşlar. Fiyatlar gayet pahalı ama ürünler çok kaliteli. Burası da balık fiyatlarımız. Gerçekten de görmeye değer canlar. Mükemmel üstü sebze meyve. Bunlar da yağlarımız.
Dostlar alışveriş yapıyor. Her taraf güzel. Şahane. Halkımız alışveriş yapıyor. Ee, şu an e, yayınımı burada kapatıyorum. Teşekkürler, sevgiler, saygılar.